Selamünaleyküm arkadaşlar. Hep yeni bir videoya hoş geldiniz. Aman yavrucuğum, aman yavrucuğum nereye? Nereye gidiyorsun? Bana bak. Bir bu tarafa geçin, bu tarafa geçin bakayım. Şimdi arkamda gördüğünüz gibi civcivlerini çıkartmış bir gurk tavuğumuz var arkadaşlar. Şimdi ben de onun yerini temizliyorum. Bir tanesi çıkmamış sadece. O 4 tane dolu yumurtamız vardı. Bir tanesi çıkmamış. O yumurtayı attık. Şöyle gördüğünüz gibi maşallah. Hemen dedik ki böyle ben yerini temizleyeyim. Şimdi kasayı buraya çıkarttım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hayvanlar işte aşağı inip de bir daha kasaya çıkamaz diye. Şimdi güzelce yerini hazırlayacağız abi. Hayvanımız da direkt gitmiş kenara eşiniyor, hayvanlarına yavrularına yemek yedirmeyi öğretiyor. Şimdi onun yerine şöyle bir güzelce bir temizleyelim abi. Ondan sonra şöyle kenara bir yere işte talaştır şeydir öyle bir koyalım abi. O da hayvanımız da içeri gelsin. Şöyle kasayı çıkarttık arkadaşlar zaten. Şöyle 2 dakika bir, hemen şöyle bir temizleyeyim abi. Hayvan hemen yerde kendine bir yer yapacağız ona. Şimdi Gökdeniz de zaten suluğunu da getirdi. Bir dakika sokacağım. Ya güzel, mutlu oldum. Yani şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar çok iyi. 3 tane daha Hint civcivimiz oldu. Altına şu an civciv koysak aslında içerideki Wyandotte civcivlerini koysak olur mu diye düşünüyorum. Bilemedim. Belki akşam deneyebilirim yani.
Vurur bence.
Civciv yemi bir tane de yemlik koyarız. Yani olur mu olmaz mı onu bilemiyorum arkadaşlar da. Şu an 3 tane yavrumuz var. Kızımız 3 tane civciv çıkarttı. Bir tanesi işte doluymuş ama çıkmamış. Biz de o yumurtayı attık. Baksana şunlara ya. Allah, bir tanesi çok çok sarı. Bir tanesi böyle değişik biraz beyaz gibi. Eşini onlara şeyi öğretiyor. Yemek yemesini. Güzel bir mutluluk yani. Güzel bir görüntü. Ne bileyim, hoşuma gitti. Şimdi bizim yerini arkadaşlar ayarlayalım. Bir tane suluğumuzu koyduk değil mi? Şimdi evet. Şu yemi de şöyle bir dolduralım abi. Civciv yemi kullanıyoruz arkadaşlar. Yani civciv yemi derken pro yem, toz, sıfır. Aynen şöyle aldık. Hemen şöyle içeri doğru gidelim. Kızımız da maşallah ya. Güzel güzel. İlk bu sezonun ilk gurkundan ilk civcivlerini aldık arkadaşlar. Şöyle yemliğini de şöyle kenara biraz da yere dökelim böyle. Yerden de yerler diye düşünüyorum. Biraz da şöyle kenara talaş malaş koyacağım. Onları da koyalım abi. Talaşımızı da aldık. Arkadaşlar bu arada aman hindicim. Hindicim tamam yumurtluyorsun, teşekkür ediyoruz ama geç kızım hadi. Hadi geç sen. Şimdi arkadaşlar şöyle biraz hayvan üşüyor galiba baksana. Annesinin hiç umurunda değil. Annesi hiç umurunda değil ya. Olmaz böyle ya.
<laughs> Maşallah ya, çok güzel ya. Vallahi çok güzel ya. Ama hayvan üşüyor. Şimdi bunları şöyle ufaktan kızımızı da alalım. Kızımız artık içeriye. Hadi gelin. Hadi. Bu daha yeni yeni şey yapmış. Hadi gelin. Geç kızım. Heh, alın onu da abi. Güzelce ne yemini falan şey etsinler arkadaşlar. Hayvanımız içeriye talaş da koyduk. Şöyle gördüğünüz gibi. Hay maşallah ya. Çok güzel oldu bu. Biliyorsunuz öbür gurklarımız da hala oturuyor. Onlar da zaten 2-3 gün oldu olmadı. Onlar da bakalım güzelce civcivlerini çıkartırsalar. Kara Sultan var, o var, bu var. Ama bakalım. İçeride şimdi onları da göstereyim. Hatta ördekleri de biz dışarı çıkartalım. Hadi bakalım. Burada güzelce bak su var, yem var. Hatta şu yemliği de şöyle koyak. Heh. Yemliği de koydum. Heh. Hadi annesi. Güzelce yedir onları. Hadi maşallah maşallah. Maşallah demeyi esirgemeyin arkadaşlar. Sonra nazar diyor biliyorsun. Hadi abi geçelim şimdi. Tepoyu da saldık. Kendimiz şöyle. Ay kız ya. Bu ne kadar tatlı ya. Her gün yumurta yapıyor. Gerçekten var ya. Yumurtalarını makineye koyduk arkadaşlar bu arada. <clears throat> Onu da söyleyelim. Şimdi arkadaşlar ördeklerimize bakalım. Şöyle 3 tane de bayandetimiz kaldı. Yalnız bu ördekler burada çok şey yapıyor. Bunları alalım abi dışarıya. İlk defa sizlerle beraber dışarıya. Ulan maşallah bayağı da büyümüşler ha. Değil mi? Konfi. Yeni konfimiz arkadaşlar. Şöyle bir tane de suluk koyacağım birazdan. Bak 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 bak. Ne bağırıyorsun oğlum? Şimdi arkadaşlar şurada biliyorsunuz bir yer yaptık bunlara. Hemen şöyle sultanları da aslında çıkartabiliriz. Evet abi siz şimdi şöyle şuraya geçin bakalım. Geç. Hadi ayağınız biraz toprağa değsin. Evet çocuklar ne oldu? Ördekler gerçekten çok çabuk büyüyor arkadaşlar. Ördeklere birazdan şöyle küçük bir kapta su koyacağız. Biraz da yem koyacağız burada. Bugün biraz dolaşsınlar. Hava sıcak gerçekten de. Bakmayın üstümüzde bu şey var diye de. Hava gerçekten sıcak. Bırak bırak bırak. Gel buraya, gel buraya. Bak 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 bak. Gel. <laughs> Bunlar herhalde bir tanesi Pekin, bir tanesi de yaban ördeğine benziyor. Yeşil ördek mi diyorlardı ya? Yeşil olabilir. Bizde zaten biliyorsunuz vardı ama bu biraz değişik, kırması herhalde. Değişik bir şey. Öyle gördüğünüz gibi toprak yiyin, bir şeyler yiyin abi. Ha, aferin, aferin çocuklara. Birazdan su da geliyor. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar ördeklerimizi de koyduk dışarıya. İyi, bunlar da burada takılırlar. Tabii <laughs> bakma Paytak paytak dolaşıyor. Konfi bu, öbüründe başka bir isim koyacağız bakalım. Bunlar da yavaş yavaş büyütüyoruz. Ördeğimiz de var arkadaşlar. Yorumlarda abi ördek al, abi şunu al. Ya var yani. Hani daha nasıl alalım yani. Arkadaşlar olmuyor böyle. Şimdi birazdan da yeni yaptığımız ahıra gideceğiz arkadaşlar. Oha lan o taşı yenir mi lan o toprak? O kadar toprak. Şimdi oraya da geçeceğiz arkadaşlar. Orada da artık branda falan çektik etrafına. Şimdi sadece bir kapısı kaldı. Kapısını da inşallah bugün halledeceğiz. Zaten yapıyorduk. Dedim ki şu civcivlere bir bakayım. Üçü de çıkmış. Onların dedim yerini hazırlayalım. Dere bakar mısın ya? Çirkin. Lan çirkin seni var ya. Bu arkadaki çirkin olabilir yani. Değil mi Kerem? Aynen. Bu konfi, öbürü çirkin. Tamam, sana da isim taktık abi. İsimler güzel. Şimdi birazdan suları geliyor, yemleri de geliyor. Burada akşama kadar takılın abi. Bunlar kafesteki suyu hep batırıyorlar. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle peynir kabında bir suyu şöyle koyalım abi. Şu yemlerini de şöyle yan yana koyalım da, çünkü biliyorsunuz ördeklerde bir sudan alıyor, aynen bir sudan alıyor, bir oradan alıyor, bir sudan alıyor, böyle böyle hem onu yiyor hem bunu içiyor falan, değişik değişik bir şeyler yapıyorlar. Tamam, ördeklerimizi şöyle kapatıyoruz. Şimdi nereye gidiyoruz? Ördekler güzelce yiyin. Güzelce yiyin, beni sinir etmeyin. Şimdi gidiyoruz abi ahırın oraya. Evet arkadaşlar, Luffy'miz orada. Luffy'yi de gösterelim. Luffy! Kız ne yapıyorsun? <laughs> Luffy de keratalık yapıyor işte. Gökdeniz'e falan saldırıyor. Ya tabii saldırmıyor da öyle bir şey de yok. Hindilerimiz dışarıda. Öbürünü şuradaki kapıyı kapatıyorum. Dark Brahma horozumuz, yani Tefo'yu salıyoruz arkadaşlar. O Jilet Kamil'i de şöyle suratını bir çekelim. Kamil'in suratı abi biraz değişik. Biliyorsunuz morardı, bir şeyler oldu. Ama sıkıntı yok ya. İyileşiyor yavaş yavaş. Ya hiçbir sorun yok. Ne gözünde ne bir şeyde. Sadece şu tellerden çıkarttığı için kafasını arkadaşlar biraz tefo vurmuş ona yani. O yüzden biraz sıkıntı. Ama Hint horozumuzu biz dışarı salamıyoruz. Yani isterse beraber büyüsünler. Gene de abi bizim kerata biraz sinirli olmuyor yani. Hani biz salmaya çalışıyoruz ama bakalım belki bir dahaki videoda, bir sonraki videoda salabiliriz. Salalım mı? Salalım değil mi?
Salalım.
Salalım da görelim o zaman hangi tavukları şey ediyor falan, hangi horozları.
2000 like gelirse. Ne zaman yiyeceğiz?
Şimdi aynen. Şimdi arkadaşlar ahırımız böyle gördüğünüz gibi ahırı yaptık abi. Tamam mı? Efsane oldu. Çoğu kardeşimiz abi çok küçük olmuş. İşte reis biraz daha büyük yapabilirdin. Yani elimizdeki 15 tane tahtayla yaptık bunu. 15 tane tahta. Yani şu tahta var ya. Hatta sayabiliriz yani. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6, 6, 12. Arkada zaten yarım yarım. Çünkü tam hani bir tane tahtayı ortadan bölüp de hani bir öne bir arkaya kullanın diye hesapladık.
15 10.
Bir tane tahtadan iki tane çıkarttık. O yüzden yani. Yoksa Daha da uzun yapabilirdik, değil mi?
Abi gel gel bir. Buradan bakınca küçücük gözüküyor ama normalde çok büyük orası.
Aynen doğru. Çok büyük yani. Valla bayağı da bak şimdi abi sayıyorum zaten 3.70.
15 tahtayla yaptık abi, ben saydım.
Ne sayıyorsun yani? Şöyle gördüğünüz gibi bayağı da gidiyorum içeri doğru. Yürüyorum içeride. Kafam hiçbir şekilde hani yukarı vurmuyor. Zaten meyilli. Bakın burada ya bayağı bir 20 santim var. Abi buraya geliyorum. Yani gördünüz meyil var. Meyil yok demişler bazıları. Ama meyilimiz var. Zaten meyilsiz çatı mı olur abi? Değil mi Alihan'cığım? Aleykümselam. Alihan çok videoda burnunu çekmiş, biraz sıkıntı olmuş ama olsun, önemli değil.
Haklıyız abi.
Gel abi şöyle etrafını da çekelim. Heh. Abi brandayı biz komple döndük arkadaşlar. Üstte branda biraz uzun geldi. Sonra dedik ki ondilinimiz var. Ondilinleri kullandık. 10 numara oldu. Brandayı da etrafını döndük. Böyle tahtalarla da brandayı çok güzel bir şekilde ayarladık abi. Çektire çektire. Gel abi böyle. Arka tarafta aynı şekilde sadece bir tane ayaltı tahta açacağız. Zaten devam ediyoruz. Şu anda devam ediyoruz da. Şöyle abi gel abi yan tarafa doğru. Evet arkadaşlar bu tarafta komple böyle brandayla çevrili, hiçbir tarafından ne bir su ne bir şey hiç yani giremeyecek. Belki yarıya kadar da toprak doldurabiliriz böyle, değil mi? Bunu biz mesela şu an şöyle kaldırıp götürebiliriz yani.
Ama ağır yani.
Taşınabilir ama biraz ağır, aynen taşınabilir aslında ama biz bunları da sabitleyeceğiz.
Doğru.
Kazıklar çekeceğiz abi. Ondan sonra buralardan da çaktıktan sonra ne rüzgar sağ sol yaptıracak ne de hayvan vurup da kıracak. Şimdi gel abi içeri doğru. Şöyle arkadaşlar bu brandayı da şöyle daha çakmadık. Daha kapıyı işte kapıyı yapmaya çalışıyorum. Bilmiyorum, belki böyle kızaklı bir kapı yapabiliriz. Belki de normal biliyorsunuz şey kapıları gibi, ev kapıları gibi de yapabiliriz yani. Bakalım hangisi daha sağlam olursa, çünkü biliyorsunuz keçi biraz kafa atarsa mafa atarsa biraz sıkıntı olabilir. Yani bir de 100 tane koyun keçi almayacağız yani.
Yani.
Bir iki tane.
O bir tane.
Bir tane iki tane, hem sıcak olur. Dar yani, dar değil yani. Şöyle abi gördüğün gibi bir ya 2 metre böyle, değil mi? 2 metre böyle, böylemesine 3.70 yani bayağı da geniş arkadaşlar.
Var mı abi, var.
Şöyle gördüğünüz gibi. Dediğim gibi şöyle o sebelerimiz var. O sebeleri de şöyle yarıya kadar yapacağız. Çünkü hayvan işte kafasıyla şu brandayı delebilir. Bir şeyler olabilir. Yani öyle bir şey yapacağım abi. O yüzden de yorumların hepsini okudum. Çok teşekkür ederim. Yani bayağı güzel yorumlar gördük. Tabii biz yapıyoruz arkadaşlar. Yani malzememiz olursa yaparız. Her türlü her işi de yaparız. Yani öyle bir kabiliyetliyiz.
Ev bile yaparım.
Yani değil mi? Öyle başkası hani abi yapsın ha, öyle değil yani. Biz de kendimiz soğuk da girmiyor.
Abi soğuk da girmiyor içeri, biliyor musun?
Abi gel gel kamerama. Gel abi.
Soğuk da girmiyor içeri. Sadece kapı yok diye.
Soğuk da girmiyor. Çok güzel.
O çok güzel.
Güneyden güneye yaptık yani biz kapısını.
Hemen test.
Aynen abi. Hemen testini yapalım. Şöyle gördüğünüz gibi.
Yok, gayet güzel bir şekilde çakmağımız da yanıyor. Dediğim gibi arkadaşlar çok güzel oldu. Biz bayağı beğendik yani.
İyice beğendim.
Bir de yakından görseniz efsane bir şeyimiz var. Yani efsane bir ahır yaptık. Hala devam ediyoruz. Malzemelerimiz burada. Şimdi 5-10'umuz var. Kapıyı ayarlayacağız. Gel abi bir de şöyle uzaktan da bir gösterelim arkadaşlarımıza. Kapısını da yaptıktan sonra abi efsane olacak. Şu komple bu tarafı da keçilere ayıracağım. Fidanlar fidanlar var biliyorsunuz. Bu tarafı şöyle komple keçilere ayıracağız. Bu yanlardaki mesela şunları da gösterelim abi. Bunlar hepsi yıkıldı. Bunları hepsi tekrardan biz komple kaldıracağız. İşte kazık çakacağız. Ondan sonra paletlerle komple döneceğiz. Değişik değişik şeyler yapacağız. İnşallah nasip kısmet olursa. Sizler de bize destek olmak için arkadaşlar videoları beğenip paylaşıp abone olup yorum atarsanız çok güzel olur. Çok da seviniriz. Başka bir şey demiyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın arkadaşlar.